Ve veda zamanı. Ben meraklı bir adamım. Genel olarak meraklı bir adamım. Bazen derler ki aman abi o öyledir. Niye diye sorarım hep. Hep neden diye sorarım. Ya bir mantıklı açıklama isterim. Bu dünyadaki en önemli sorudur çünkü neden sorusu. Ve biz neden sorusunu sormayı sevmeyiz. Yaparız. İnsan doğasının özünde var çünkü bu. Yapmak. Çok sorgulamamak. İşin enteresanı insan doğası manipüle edilebilen de bir doğa. Bakın insan doğası diyorum ama doğadaki bütün canlılara özgü bir durum. Şimdi anlatacağım hikaye bir deney yapıldı Avrupa'da. Bir şeye ne derler, bir deney alanına 4 tane maymun kondu. Bu maymunlar şempanze. Ve bir merdiven kondu içeriye. Bu merdivenin de en tepesine yukarıdan bir havenk muz asıldı. İçeriye maymunlar salındığı anda hepsi muzu gördüler. Hepsi yukarıya doğru merdivenden yukarı koşup muzu almaya çalıştılar. Merdivenin en tepesine gelen şempanzeyi dışarıdaki arkadaşlardan bir tanesi tazikli suyla aşağı düşürdü. Ama vazgeçmedi o şempanze. Tekrar yukarı çıkmaya çalıştı. Bu arada her en üst basamağa gelen tazikli suyla yukarıdan aşağı düştü. Hiçbiri yukarı çıkamadı. Bir süre sonra hepsi denemekten vazgeçtiler. Denemekten vazgeçtiler. Baktılar yukarı çıktıklarında su geliyor. Hem de canları yanıyor, aşağı düşüyorlar çok yüksekten. Bir süre sonra hiçbiri yukarı çıkmamaya başladı. Denemediler. Daha sonra içerideki deneklerden ya da maymunlardan birini dışarı alıp daha önce hiç o odada bulunmamış bir yeni maymun koydular. Yeni maymun yukarıya tırmanmaya çalıştığı anda diğer içerideki 3 eski maymun onu yukarıdan aşağı çektiler. Hiç su olmadan. Anlamadı maymun niye onu yukarıdan aşağı çektiklerini. Bir süre sonra o da denememeye başladı. Yukarı çıkmamaya başladı. Daha sonra içerideki eski maymunlardan birini daha aldılar dışarıya. Yeni gelen maymun muzu görünce hemen yukarı çıkmak istedi. Diğer maymunlar ondan bir önce gelen yeni maymun dahil olmak üzere onu apar topar al aşağı ettiler. Yukarı çıkmasına izin vermediler. Bu deney içeride hiç eski maymun kalmayıncaya kadar devam etti. İçeride artık hiç eski maymun yoktu. Ancak dışarıdan gelen yeni maymunların yukarı tırmanmasına izin vermeyen ve bunu neden yaptığını bilmeyen bir yığın maymun vardı.
Bilmiyorlardı niye yaptıklarını ama yapıyorlardı. Çünkü oranın geleneği öyleydi. Biz böyle yapıyoruzdu. Kim bilir? Ve kim bilir biz hangi maymunlardanız? Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Eğer bir şey gönlünüzde varsa diğer maymunların sizi engellemesine izin vermeyin. Belki de onlar yanlış biliyordur. Belki de yukarıdaki muzları alabilecek güç sizde vardır. Benden bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.
I was passing through, no plans of.